Düzcespor yeni transferleriyle resmi imzaları attı. Yasin Ozan, Mehmet Özdiras ve İlkay İşler bugün Şıralık tesislerinde düzenlenen törenle resmen Düzcesporlu oldular. Düzcespor Başkanı Gökhan Kapoğlu oyuncuları yakından takip ettiklerini söylerken nasip bu yılmış dedi. Kapoğlu transferlerin devam edeceğini ifade etti.
Ederim. Çok sağ olun.
Mehmet kardeşimi üçüncü ligde biz ilk geldiğimiz sene İstanbul'da Olgun'un ofiste oturduk. O zaman çok almak istedik. Mehmet'i o zaman ikiye indiremedik. Ama şimdi işte iki sene sonra hayırlı uğurlu olsun.
Nasip oldu.
Burası
Allah razı olsun başkanım.
Nasip bu seneymiş başkanım.
zaten Mehmet. Aynen. Mehmet de zaten burası kendi kulübü. Üstüne düşeceğini de zaten bizim kardeşimiz. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Camiamıza hoş geldin. Allah utandırmasın.
Başarılı olalım. Kim gol atarsa atsın yani, öyle düşünüyorum.
Allah mahcup etmesin. Hayırlı olsun.
Başarı hepimizin başarısı, ailemizin başarısı.
Başarı hepimizin başı.
Ailemize hoş geldin kardeşim. İlkay kardeşimiz Beşiktaş altyapısından geldi. Sağ olsun kendisi karakterli, olgun bir kardeşimiz. İnşallah bu sene Düzcespor'da hep beraber iyi gidecek. Düzcespor'da inşallah bu sene parlayacak. İnşallah Düzcespor'a iyi kazanımlar elde edeceğine inanıyoruz ve güveniyoruz. Ailemize hoş geldin kardeşim.
Yeni transferler ise Düzcespor'a gelmekten memnun olduklarını ifade ederken en çok Düzcespor taraftarlarını merak ettiklerini söylediler.
Düzcespor çok büyük bir camia olduğunu biliyorum. Sorduğum hocalarım falan var burada önceden oynamış. Yani kendi açımdan benim çıkış yakalayabileceğim bir yer olarak düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki sezonda bizim için çok iyi geçer ve şampiyonluklarla üst ligleri hedefleriz.
Geçen sene ben Vanspor'daydım. Bu sene Düzcespor'dan e, teklif geldi. E, değerlendirmek istedim çünkü eski hocam Ercüment hocam olsun, e, Gökhan Başkan olsun, Ekrem Başkan olsun çok isteklilerdi. E, burada güzel hedeflerin olduğunu düşünüyorum. E, bu hedefler doğrultusunda ben de e, sahaya çıktığım zaman onları mahcup etmeyeceğim. Taraftarlarımızdan her zaman bize destek olmalarını bekliyoruz. Onlara bu sene inşallah istediğimiz yerde, hedeflediğimiz yerde bitirip mutlu edeceğiz tekrardan. Sonuçta buraya yirmi iki yıl sonra gelen bir şampiyonluk var. Biz de e, bunun bilincindeyiz. Sahada ne gerekliyse sonuna kadar yapacağız. Düzcespor taraftarlarını araştırdım. E, hatta teklif geldiği zaman ben e, tribünü olan, taraftar olan takımlarda oynamayı seviyorum. Daha motive oluyorum. E, stadın full olduğunu gördüm çoğu maçta. Bu beni daha da heveslendirdi. İnşallah bu seneki maçlarımızda da taraftarlarımızı yanımızda bekliyoruz. Onları sahadan mutlu şekilde göndermeyi hedefliyoruz.
Ne kadar güçlü bir taraftar olduğunu duydum. Yani beni de çok heyecanlandı. Yönetim kurulu ne kadar hani işini iyi yapan, sözünde duran, her şeyi dört dörtlük yapan ee, haberleri aldım. Ben de ona göre tercihimi öyle kullandım ve Düzcespor'un hedefi olduğunu da biliyorum. Ben de bu sene hedefi olan bir takımda oynamak istedim. Ve her şey olumlu geçti görüşmeler. Ben de Düzcespor'u tercih ettim. Buraya geldiğimden de çok mutluyum. Sağ olsun başkanım da bana her türlü desteği verdi. Ve inşallah bundan sonra hep beraber çok başarılı oluruz.